Şey diye soracaksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zehirli Jelibon oyununu
Feyza.
Feyza ablayla oynuyoruz. Ama tabak gözükmüyor, 2 dakika şimdi.
Evet, tabak gözüküyor. Gözüküyor şimdi.
Lan düşecek. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. 425 abone olmuşuz sayenizde. <laughs> Evet.
Başla bakalım.
Gözünü kapat önce.
Tamam, kapatıyorum.
Bu kaç?
Görmüyorum.
Tamam, bir tane söyle.
5.
Tamam. Şaka şaka.
Seçtin mi?
Seçtim.
Tamam, kapat gözünü. Tamam, seçtim.
Bismillah.
Hadi başla bakalım.
Sen başla. Hayır.
Tamam. Öldün mü? Tamam.
Öldün mü?
Yiyeceksin yiyeceksin onu.
Hayır.
Ye.
Öldün mü?
Hangisi?
Bu.
Ölmedim.
Hepsini yiyemem.
Öldün mü?
<laughs> Mm-mm. Öldün mü?
Öldün mü?
Mm-mm. Öldün mü?
Öldün mü?
Mm-mm. <laughs> Öldün mü? Hı?
Hı. Öldün mü?
Evet. <laughs>
Ah be. Sen devam et.
Tamam. Öldün mü?
Öldü.
<laughs> Sonunda tutturdum.
<laughs> Ama bence yemeyelim, bir daha koyalım.
Evet, o hepsini yiyemem çünkü.
<laughs> Kusar.
Çok güzel oldu. El sallayalım.
Yok, daha devamla bir dakika olmadı da. Son tur.
Tamam, bir tur daha.
Evet arkadaşlar.
Sen kapat bu sefer gözünü. Tamam, seçtim.
Bismillah.
Sıra sende.
Bir daha seç, ben baktım, şaka baktım ben.
<laughs> Çok dürüstsin. Tamam, seçtim.
Ben de seçeyim. Bunu seçiyorum.
Seçtin mi?
Seçtim. <laughs>
Başlıyorum.
Tamam, başlayabilirsin.
Öldün mü?
Ölmedin. Öldün mü? <laughs>
Öldün mü? Mm-mm. Öldün mü?
Öldün mü?
Mm-mm. Öldün mü?
Hı. Öldün mü?
Mm-mm.
Aynı şeyi seçiyormuşuz.
Aynı şeyi mi seçtik acaba? Öldün mü?
Hı. Aynı şeyi seçtik değil mi?
Aa, ben de bunu seçtim.
Evet.
İlkinde ben.
Arkadaşlar part 2'de görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.